Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tane prompt yazacağız. O promptun üzerinden ilerleyerek Leonardo A I'dan da görselleri oluşturup Shorts videosu hazırlayacağız. Bakalım nasıl yapıyoruz, hemen bir görelim. Şimdi burada ben aslında prompt'u hazırladım. Gerçi bu prompt şey, e, unicorn üzerine çalışma yapacağız. Unicorn'u biliyorsunuz, boynuzlu bir at figürü. Şimdi unicorn hakkında bana otuz saniyelik YouTube Shorts video içeriği hazırla. Bakın otuz saniyeden aslında çok kısa. otuz biraz daha uzat diye yazayım ben onu. Biraz daha uzat. Uzat yazıyı. Videonun başlığını da verdi. Hashtagleri de verdi. Videonun sonu çok iyi. Yani şu herhalde büyük ihtimal güzel. Şimdi bu kalsın elimizde. Direkt dediğim gibi Leonardo A I'yi kullanacağız. Şuradan promptumuz bu. Vision'ı kullanacağız. Tabii dokuza on altı, ben yine yatay yaptım. Hep unutuyorum onu. Direkt şuradan dokuza on altıyı seçelim. Oo, müthiş bir unicorn verdi bize. Hemen devam edelim. Bir iki sekiz tane falan yapalım bakalım. Herhalde büyük ihtimal yetecektir. Eleven Labs'ten de direkt seslendirelim. En son bunu seslendirmişiz. Tamam, güzel. Şimdi bu kalsın. Nerede ChatGPT'miz? Aslında şöyle kısa kısa seslendirme yapayım. Sesi biraz daha ilerledikçe sesi bozmakta. Ne yaptı? Unicorn devam.
Tamam, güzel. Şimdi bunu indirelim. Hatta indirirken de bunu bir yapalım ki şaşırmayalım. Çünkü çok indireceğiz. Bir. Şuraya kadar olur. Şunu da kapatayım. Ben generate diyorum zaten, bakayım iki, dört, altı tane olmuş. Oluyor. sekiz, bir on tane yapalım. Tamam herhalde bu da. Bu da iki olsun. Bunu yapma sebebim kısa kısa şey, e, sesi sonradan biraz daha hızlı konuşmaya başlıyor yapay zeka seslendirmede. O yüzden kısa kısa kesik kesik yapıyorum sesi. Direkt indirebilirim. Evet. Bu da üç. Son bir tane kaldı. O da buraya kadar gider. Tamam. Buraya kadar tamam. Generate diyorum. Devam ediyorum. Şimdi sırasıyla bunları indirelim. Boynuzu yok bunun. Onu almayacağız. Değil mi? Bize boynuzlu lazım. Bir tane daha tıkladım. Sesimiz hazır. CapCut'ımızı açıyoruz. Buradaki boynuzları yok. O yüzden alamıyorum maalesef ki. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. CapCut geldi mi? Evet. Yeni proje diyeyim. Hem bu arada da direkt görmüş oluyorsunuz. bir, iki, üç. Şunu hemen bir atayım.
Şimdi ne oldu? Eleven Labs'ten şunu ben bir daha indireyim. Tamam, bu da geldi. Şunu direkt buraya atabilirim. Tamam, bu seslendirme olayı okey. Şimdi buradan direkt şu, aa, şu ikisini de indireyim şöyle. Bir tane boynuzsuz vardı değil mi içlerinde? Onu ayıklayacağız. O süper. Hemen hemen birebir hepsi aynı geldi ama bir tanesini sileceğiz. Şimdi şöyle bir bakayım. Şu. Tamam, bunu böyle biraz uzatabiliriz. Hatta şunu da böyle uzatayım. Tamam. Şunu biraz üst, hop, aşağı indi olmadı. Şuraya. Tamam. Tamamdır. Şimdi bunu yapmam gereken ne? Oran dokuza on altı. Hepsi dokuza on altı oldu. Süper. Şimdi buna bir tane metin. Metnimiz Türkçe. Bir oluştursun metnimizi. Metnimiz geldi. Şimdi bu metnimizi çift tıkladık. Şablon dedim. Şablondan da bunu seçtim. Şöyle hemen bakıyorum. Evet, bayağı güzel. Süper. Buraya kadar tamam. Efektlere gireyim. Şimdi hemen istediğimiz efektleri atayabiliriz. Bakın. Seçtim. Hatta şunu biraz büyüteyim. Nerede bu efekt? Burada. Bakın şöyle getirdim efekti. Değil mi? Daha önce aslında bunları çok yaptık. Direkt şunu da getiriyorum. Biraz da görseli oynayalım. Şunu getireyim hadi. Yeni gelmiş herhalde. Büyük ihtimal yeni gelmiş olabilir. Daha önce böyle bir efektimiz yoktu.
Sonuncusunu efektsiz bırakacağım. Efekt koymayacağım. Şimdi buna istediğimiz şarkı, türkü vesaire ekleyebiliriz. O arasını size bırakıyorum. Ben şu anda eklemeyeceğim. Direkt çıktısını alıyorum. Videomun sonuna da bunu koyarım. İzlersiniz. Yayınım bu kadardı. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın.
Merhaba, ben bir unicornum. Efsanelere göre ben eşsiz güzellikte bir yaratığım. Benzersiz bir boynuzum var ve tüylü bir at gibiyim. Ancak bu sadece masallardaki bir şey değil. Ben gerçek varım. Efsaneler benim gizemimi ve gücümü yansıtıyor. Bazı kültürlerde beni iyilik ve safiyetin sembolü olarak görürler. Diğerleri ise cesaret ve büyünün simgesi olduğumu düşünür. Ne olursa olsun ben bir efsanenin parçasıyım ve dünyayı renklendiriyorum. Belki de sadece doğada bir yolculuk yaparak beni bulabilirsiniz. Ormanın derinliklerindeki gizemli yolları keşfedin, belki de beni bulacaksınız. Efsaneler gerçeğe dönüşebilir, hayal gücünüzü kullanın ve beni arayın.